Hocam hoş geldiniz. Dinler ve inançlar insanlığın gelişimini nasıl etkilemiştir?
Olumlu yönde de etkilemiş, olumsuz yönde de etkilemiş. Fakat şöyle geriye doğru gittiğimiz zaman, tarihe baktığımız zaman insanlığın bir çocukluk dönemi var, bir de olgunluk dönemi var şimdi yaşadığımız. O çocukluk döneminde yaratan insanlara doğru yolu göstermek için. Çünkü insanlar o dönemde bir yaşam kılavuzuna ihtiyacı var. Nasıl yaşamaları lazım, neleri yapmaları, neleri yapmamaları lazım. O konuda bilgisiz. Onlara bir peygamber gönderiyor. Yani yaratandan bilgi getiren elçi, resul olarak. Onlar hem insanlara doğru yolu gösteriyor, yapması gerekenleri, sakınması gerekenleri bildiriyor. Hem de o zaman akıl gelişmediği için, bilim gelişmediği için hukuk diye bir şey yok, ekonomi bilimi diye bir şey yok. O zaman hayatın o yönünü de kurallarla bir yerde çerçeve içine alıyor. Mesela hırsızın cezası şu olacak diyor. Adam öldürenin karşılığı bu olacak. Boşandığı zaman şu şu haklar verilecek. İşte mirasta kadın bu kadar alacak, erkek şu kadar alacak tarzında bir takım hukuk kuralları, ekonomik kurallar, işte malın mülkünün 40'ta birini zekat olarak vereceğim şeklinde hayatı düzenliyor bu şekilde. Fakat sonraları insan akıllandığı zaman, bilimi falan ortaya çıkardığı zaman, hukuk bilimini, ekonomi bilimini, fizik, kimya, birçok bilimler geliştiği zaman insanlar artık aklını kullanmasını öğreniyor, olgunlaşıyor. O yüzden Hz. Muhammed'e kadar Adem'den itibaren birçok peygamber gelmiş zaman zaman. Fakat Hz. Muhammed'de son bulmuş. Din devri kapanmış orada. Neden? Çünkü insanlar akıllanmış. Artık insanlar aya gidiyor, uzaya açılmış. Birçok konuda bilgi sahibi olmuş, çok gelişmiş. O yüzden artık insanlar kendi akıllarına emanet edilmiş. Sen artık büyüdün. Yani nasıl bir anne baba çocuğu büyütürken onu hem eğitir, ona hem doğru yolu gösterir, hem de onun bir takım işlerini küçük olduğu için ona yemek yedirir, giydirir, elinden tutar okula, anaokuluna götürür. Sonra çocuk büyüdükçe bu görevleri kendi üstlenir. Kendi başına yemek yiyebilir, kendi başına giyinebilir, kendi başına okula gidip gelebilir. Ve büyüdükçe de gitgide her şeyi kendi yapmaya başlar. Aklı geliştikçe artık anne babaya muhtaç olmaktan çıkar. İnsanlık da bugün aynı durumda. Hz. Muhammed'de o dönem bitmiş. Artık insanlar kendi akıllarına danışarak hareket etmek, yaşamak durumunda olmuşlar. Hatta İsfahanlı Ragıp diye çok büyük bir İslam alimi var. O diyor ki ya Allah insana iki tane Resul göndermiştir, elçi. Biri içten dışa, biri dıştan içe. İçten dışa olan akıl diyor gönderilen. Dıştan içe olan da peygamber. Yani insanlar akılları tam kullanmadığı zaman peygamber destek oluyor onlara. Çok akıllı da bir insan tabii. Fakat sonraları akıl geliştiği zaman içten dışa olan Resul, yani Tanrı'nın bize verdiği akıl, kendinden verdiği bir şey aslında. O zaman insanlar kendi akıllarıyla yolunu bulabilmek, kendi akıllarına göre doğru yaşama yolunu seçebilmek yetkisinde oluyor. Şu anda dünya aslında o durumda. Bilgi var tabii, bilgi her zaman var. Ama insanlar artık kendi başına Okuyarak, bilgilenerek, onları uygulayarak kendi hayatını kendi elleriyle düzenleyebiliyor, kendini geliştirebiliyor ve kendi yolunu çizebiliyor. Bu da insanın büyüdüğünü, geliştiğini gösterir. Ben bunu anlattığım zaman ilk bir yazımda, sonra yıllar sonra Atatürk'ün aynı şeyi düşündüğünü gördüm. Aynı şeyi söylüyor. Bir insanın bir çocukluk çağı var, bir olgunluk çağı. Dinler çocukluk çağında gelmiştir daha çok. Ve insana her türlü ihtiyacını giderecek şekilde bir takım kurallar getirmiştir. Fakat sonra insan büyüdükçe, aklı geliştikçe artık aklına emanet ediliyor insanlık ve akıl bir takım şeylerden, yasaklamalardan, sınırlamalardan kurtuluyor. Daha özgür olarak insan aklını kullanabiliyor. Zararsızlığı tam öğrenerek özgürlüğünü daha genişletebiliyor. Özgürlük alanını gitgide büyütüyor.